Merhaba dostlar. Yorumlar geliyor, sorular soruyor. Tek tek açıklamaktan anlatayım dedim. Amerika'ya geldikten sonra Work and Travel vizesiyle ya da turist vizesi olabilir. Ben turist vizesiyle, yani Work and Travel yaptıktan sonra iki kere Work and Travel'dan sonra turist vizesiyle geldim. O şekilde kaldım burada. Nasıl kaldım? Dil okulu araştırdım. İşte burayı sevdim. Bir okula başlayayım dedim. Burada okula başladığınızda ve kabul aldığınızda, ki çoğunlukla kabul alıyor. Yani şimdiye kadar başvurup kabul almayan ben görmedim. Tanıdıklarım ve duyduklarımdan. Başvurduğunuzda kabul olduktan sonra sınırsız. Burada okula devam ettiğiniz sürece kalabiliyorsunuz. Yani 5 sene, 6 sene okula geçebiliyorsunuz, üniversiteye geçebiliyorsunuz falan. Devam ettiğinizce kalıyorsunuz. Burada nasıl geçiniyorsun falan diye sorabilirsiniz. Çoğu insan burada işte Türk restoranlarına gidiyor. Orada bu arada çalışmak yasak. Yani yasal olarak çalışmak yasak ama Amerika'nın 15-20 milyon kaçak çalışanı var. Ve burada da öğrenciler bir şekilde Türk restoranlarında olsun, işte bulaşık olur, komi olur, garsonluk olur. Bu tarz işler yapıyorlar. Bunlardan yararlanabilirsiniz. Hani bilmiyorum. Ama önermiyorum da. Kendi paranızla olmanız daha iyi tabii ki. Yasal bir işe başvurmayın. Onun dışında geldiniz buraya, dil okuluna kayıt olmak için size aracı insanlar olabilir. Diye derler ki mesela tanıdıklarınız etrafınızda olabilir. Ben şöyle şöyle şu adamı tanıyorum. İşte 250 lira, 250 dolar, 300 dolar aracı ücreti alıyor. Senin yerine evraklarını dolduruyor falan. Çünkü bu evrak doldurma işleri biraz sıkıntılı işler. Ama ben ücretsiz bir şekilde yaptım kendim. Nasıl yaptım onu anlatayım. Benim arkadaşım şeyde çalışıyor. Mustafa, ismi neydi? Zony Language School. New York'ta Zony Language School'da çalışıyor. Ki zaten tek Türk çalışan o değil. Türk çalışanları var. Meksikalı, yani İspanyolca konuşan çalışanları var. Rusça konuşan çalışanları var. Her milletten böyle çalışan almışlar oraya. Oraya gittiğinizde hatta burada olduğunuz zamanda New York Zony Language School diye Google'a yazın. Orayı bir arayın. Deyin ki "Is there any Turkish? Please Turkish" deyin. Yani İngilizceniz yoksa bile "Please Turkish" deyin. Arayın. Size Türk birini bağlarlar. Normal Türkçe konuşun. Türkçe konuştuktan sonra zaten o okul size yapmanız gerekenleri anlatıyor. Oraya gittiğinizde de ücretsiz bir şekilde başvurunuzu yapıyor. Yani mesela demiştim ya, bir aracı olabilir ya da avukat olabilir sizin yerinize başvuru. Sadece evraklarınızı dolduruyor, gönderiyor. Bu kadar. Bunun için sizin 300-500 dolar ödemenize gerek yok. Ki benim bir arkadaşım 1500 dolar ödedi.
Zil geldi. Neyse. Dur bir dakika. Videoya devam. 1500 dolar ödedi arkadaşım. Tabii sonradan pişman oldu ama olsun. Yani tecrüben olmadığı zamanlarda böyle şeyler olabiliyor. Başka okula kayıt oluyorsunuz. Okula kayıt olduktan sonra o bekleme süreci var. Bayağı bir bekliyorsunuz. Mesela ben şu an hala bekliyorum. Aradan başvurduktan herhalde bir 6 ay falan geçti. Halen cevap gelmedi. İlk önce bir parmak izi geliyor. Parmak izinizi veriyorsunuz. Yani devlet dairesine gidiyorsunuz. Parmak izinizi veriyorsunuz. Daha sonra size mektupla yani kazanıp kazanmadınız demeyeyim de kabul edilip edilmediğiniz cevabı geliyor. Daha sonra okula başlıyorsunuz. Çünkü kabul edildiğinizde size statü veriyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. Burada eğer dil okula geçerseniz, dil okuluna ya da üniversiteye geçerseniz, yani öğrenci statüsüne buradan geçerseniz Türkiye'ye döndüğünüzde veya ülkeyi terk ettiğinizde herhangi bir şekilde buraya geri gelemiyorsunuz. Tekrar sıfırlanmış oluyorsunuz. Yani vizeleriniz iptal olmuş oluyor. Ama eğer Türkiye'den direkt dil okuluna gelirseniz, bu biraz daha maliyetli. O zaman istediğiniz zaman Türkiye'ye gidin, istediğiniz ülkelere çıkın, gelin. Çünkü Türkiye vizeniz var, sizin pasaportunuzda vize var. Burada değiştirdiğinizde sadece bir kağıdınız oluyor. Statü değişikliği kağıdı. Bu kadar. Kısa bir şekilde hemen anlatayım dedim. Benim bildiklerim bu kadar. Tabii daha detaylı yeni kanunlar gelir falan değişir. Sürekli güncel elimden gelince bilgiler olduğunda paylaşıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.